Arama motoru optimizasyonumuzu artırmak için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Breadcrumb'lar Türkçesi yol haritası ya da içerik haritası olarak adlandırılıyor. Ben size örnekle anlatmak istiyorum. Mesela biz evde yokuz bloğu. Ama bakın yukarıda ana sayfanın içinde, Türkiye'nin içinde, Marmara'nın içinde İstanbul'da olduğumu gösteriyor. İşte şu kısma breadcrumb diyoruz. Şuradan sosyale bastığınızda Facebook ve Twitter için ayrı ayarlar göreceksiniz. Facebook başlığını ve Facebook açıklamasını değiştirebilirsiniz. Facebook'ta paylaşıldığında şöyle bir görsel çıksın diye buradan görseli yükleyebilirsiniz. Gezi rehberi dedim ve bizden SEO analizini bakın şöyle turuncu olarak çıkarttı. Problemler var diyor. Internal link diyor ki sen diyor bu yazıyı yazdın sayfa site içinde hiçbir yere link vermemişsin. Tabi doğru. Mesela burada biz yazımızı yazarken burada diyoruz ki Londra vizesi alırken dikkat edilmesi gerekenler diye başka bir yazı yazmışız. Mesela ona link vermemiz lazım. Buradan linkleyelim. Evet, o sonucu da iyi hale getirdik. Evet, işte Yoast SEO'dan böyle faydalanıyoruz içeriğimizi oluştururken. Sitemize yüklediğimiz görsellere tıklandığında direkt görselin sayfasına gitmesini istiyorsak bunu yes olarak ayarlamamız lazım. No olarak dediğinizde her görsele WordPress bir sayfa ayarlıyor ve bence bu SEO açısından çok sakıncalı. O sayfalar daha sonra arama sonuçlarında indeksleniyor ve insanlar o sayfaya tıklıyorlar, arama sonuçlarında boş bir resimle karşılaşıyorlar. Önce sayfamın adı, daha sonra aralayıcı, daha sonra da sitenin başlığı Google'da böyle gözükecek. Hocam böyle gözükmek zorunda mı? Hayır, tabii ki de bunu tıklayıp yazının içindeyken bu başlığı silip hatta şu içerik kısmına da istediğiniz açıklamayı yapabilirsiniz. Buralara yüzdeyle arkadaşlar değişkenler tanımlanıyor. Şurada bakın soru işareti var. Ona tıkladığınızda size bir yardım metni açıyor. Ve burada Yoast SEO Search Appearance Template Variables. Variables değişken demek. Eğer şu şekilde yazarsanız yazının tarihi geliyor açıklamaya otomatik olarak.